Survivor'da bu haftanın ödül oyununu hangi takım kazandı? Yarışmacılara soğuk içecek, güzel konforlu bir ev ve arkadaşlarıyla görüntülü konuşma ödülü verildi. Bakın bu ödülü hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Survivor'da ortalık bayağı bir karışıyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da Aycan ve Yağmur elenme adayları. Ve bu ikili elenmeden oynanan her oyun Survivor severleri bayağı bir canını sıkmaya başladı. Çünkü Aycan'la Yağmur sürekli olarak yenseler de yenilseler de bir araya gelip sohbet muhabbet edip gülüşüyorlar. Ve hatta İsmail Balaban bu durumdan o kadar artık sinirleri bozuldu ki komik bir şey varsa biz de gülelim. Neden bunu bize yapıyorsunuz diye çemkirdi. İkisinden birisi kesin eleneceği için onlar sadece şu an gırgır şamatasındalar. Ve bu yüzden çoğu Survivor sever onların elenmeden devam ettiği için bir haksızlık olduğunu düşünüyor. Diğer taraftan Almeda olayı var. Kızın olayını günlerdir netleştirmiyorlar. Ve sürekli olarak fragmanda sağda solda ağlarken boy boy fotoğraflarını gösterilmesi çoğu Survivor severin sırf reyting uğruna gencecik bir kıza yazık ediliyor. Duygu sömürüsü için kızı rezil ettiler diyerek tepkiler gösterildi. Arkadaşım sen bu durumlar hakkında ne düşünüyorsan yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ödül oyununu kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.